Herkese yeniden, yeni bir günden, hatta yeni bir akşamdan merhaba. Şu an saat 7.30 falan geçmiştir büyük ihtimalle. Benim bugün bir önceki videoda bahsettiğim İzmir'deki arkadaşım geliyor. 8.30 gibi, hatta 9'a çeyrek kala gibi inecek. Onu bekliyoruz şu an. Şimdi birazcık Nescafe falan içeceğiz, şey yapacağız. Ben o sıra farmasi hesaplarını falan halledeceğim. Farmasiye çünkü birkaç tane işim var. Onları halledeyim Esin gelene kadar. Ondan sonra da Esin'i almaya gideriz. Sonra vlog onunla devam edecek. Hani 1-2 güne bölebilirim hani videoyu. Zaten şimdi Özgür geldi. Birazcık farmasi işlerini halledelim. Sonra görüşürüz. Ve şimdi otogara Esin'i almaya gidiyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Otogara geldik. Esin de inmek üzere zaten. Gidiyorum. Hello. Esin'i aldık ve geldik. Şimdi birazcık yemek falan yedik. Şimdi çay içiyoruz. 6 yıl sonra yüz yüze gelmenin sevinciyle şu an bayağı bir sohbet edeceğiz. Büyük ihtimalle bu gece zaten. Artık yarın kahvaltıda açarım. Esin de siz o zaman görürsünüz. Birazcık daha bekleyin. <laughs> Yarın görüşürüz. Belki gece bir şeyler yaparsak yine açarım ama büyük ihtimalle yarın görüşürüz. Bay bay. Günaydın. Dün videoyu açmadım çünkü dün biz kendi havamızda takıldık. Evde falan takıldık. Şuleler falan. Şimdi Sivrihisar'a gidiyoruz. Gönül Dağı'nı izlemeye demiş. Gönül Dağı'nın olduğu yerleri gezmeye falan. Sivrihisar'a geleceğiz. Orada yine açarım. Bay bay. Sete geldik ama sette fotoğraf çekim falan yasak. O yüzden çekemiyoruz. Sadece izliyoruz. Ve Esin'le tanıştırayım artık sizi. <laughs> Çekebilirsem yine çekerim ama yasakmış. Üzücü. Tepelere çıktık vallahi şimdi. Şimdi arkamızda Sivrihisar var. Sivrihisar'a <laughs> geldiğimi nasıl belli edebilirim adlı çalışma gibi bir şey oldu. Şimdi Gönül Dağı'nın şeyini falan bakacağız. Sonra biraz daha geziniyoruz. Bakalım etrafı göstereyim size. Hello, şu an saat kulesinin tepesine çıktık yani. Canımıza zorumuz varmış gibi tepeye çıktım ve burada. Umarım sesim geliyordu. Ben bağıramıyorum. Bana diyorlar ki bağır. Mesela Esin diyor ki bağır. Ama bağıramıyorum arkadaşlar. Olurum mu, ne yapayım? Saçım başım gitmiş artık, yapacak bir şey yok. Manzarayı göstereyim de.
Sen gecede
<laughs> Hello. Köye geldik bu arada bir Sivrisar'dan sonra. Şimdi Zeynep'e falan kahve içmeye gittik. Azıcık turladık ve size koyunları da göstereyim. <laughs> Özgür'ün çok sevgili koyunları. Sündük nerede acaba? Bir tane sündük diye koyun var. O ele geliyordu direkt. Şu küçük olan. <laughs> Kuzu nerede? Ha, buldum kuzuyu. Bak canlıca çok güzeller. Gel. Aha bu sündük. Vallahi <laughs> sündük. Sündük olan. Ama mandalinam yok sündük. Çok mandalina seviyor bu. Sündük. Sündüktür herhalde, Özgür değilse beni dalga geçer koyunları bilmiyorum diye. <laughs> Ama nasıl ayırt edeyim? Bunların hepsi aynı. Artık dönüyoruz. Şimdi Fatma anneme yemeğe gideceğiz. Ondan sonra da Nermin anneme de çay kahve içmeye gideceğiz. Akşam da Şule'lerle takılacağız. Dün akşam çok eğlendik. O eğlenceli anları çeksem aslında bayağı şey olur da biz kamera açık olursa rahat edemeyiz diye açamıyoruz. Şimdi birazcık coşa coşa Eskişehir'e gitme zamanı. Hello. Şimdi hazırlandık. Gene biz dün kamerayı açmayı unuttuk. Çünkü dün bizim kendi günümüzdü. Biz kendi kendimize takılmak istedik. Şimdi de Sazova'ya falan gidiyoruz. Öyle akşam da yine Şule'yle falan oluruz herhalde. Çünkü kız kıza çok güzel takılıyoruz. Şimdi bir Sazova turu yapıp geleceğiz. Hello. Şatoyu gezdik ama var ya, şatoyu kapatmışlar. Çok saçma. Sadece bir terasa çıkabildik. Terasında ilk katına çıkabildik. O yüzden çok bir şey olmadı. Biz de baktık soğuk, bir de Eskişehir'in ayazı var. Yağmurlu bir de hava bugün. O yüzden biz de şimdi kafeye geldik. Ondan sonra da oturacağız. Şimdi bakalım birazcık öyle keyif yapalım yani. Zaten yarın gidiyor Esin maalesef ki bugün son günümüz. Ama Eskişehir'in soğuğuna geldi. Bir dahakine sıcağında denk gelecek inşallah. <laughs> Bir dahakine sıcakta gel, tamam mı? Söz ver.
Söz.
Tamam. Hello. Kafam başım dağınık. Çok kötü oldum arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Her halim alışın ayol. Şimdi eve geldik çünkü dışarısı buz buz buz. Gerçekten çok soğuk. Hava bir de çok kapalı. Şimdi göstereyim hatta camdan size de. Biz de eve geldik. Şimdi ben azıcık ortalığı toplayacağım. Çünkü hazırlandık, şey yaptık falan, birazcık dağıttık etrafı. Yani ben dağıttım. Esin'in hiçbir suçu yok. <laughs> Bana bakma öyle. O yüzden şimdi ben azıcık ortalık toplayacağım. Sonra da kahve içeceğiz. Sonra Fatma anneme geçeceğiz. Öyle yani. Biraz ortalık falan toplayayım. Birazcık yapmam gereken işler var. Onları halledeyim. Bir de Instagram hesabı için azıcık değişiklikler yapıyoruz. Hem ben hem de Esin. Onun için azıcık araştırmalar falan yapacağız. Birazcık stalklarız birilerini. <laughs> Azıcık ilham alalım birilerine. Tabii ki kopyalamıyoruz, ilham alıyoruz. Sadece kendimize uyarlıyoruz. Değil mi kanka?
Yes.
Yes.
<laughs>
Saçım başım da. Neyse ben bir saçımı öreyim ya. Böyle paspal paspal gezmek istemedim. Hadi o zaman ben azıcık işlerimi halledeyim. Geliyorum sonra, açacağım kamerayı yine. Bay bay.
Şimdi evde kahvemizi falan içtik. Ortalığı topladık. Şimdi de Fatma anneme yemeğe geldik. Sonrasında artık eve falan gideriz. Esin eşyalarını toplayacak yarın yolcu. <laughs> Üzüyor. Ama artık yapacak bir şey yok. Bir daha gelecek. Falan yiyelim. Belki akşam bir şeyler yaparız Esin'le. Son gecemizde bir şeyler yapabiliriz bence kanki. <laughs> Değil mi? Yaparız. <laughs> Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Günaydın. Allah'ım son günün yası ilan etmiş gibi modum. Hiç sıfır makyaj. Gidiyor benim kız. Artık yapacak bir şey yok. Şimdi işte otogara gidiyoruz. Onu bırakacağım. Ama hüzünlü. Size neler yaptığımızı en son anlatacağım tekrardan. Çünkü bazı anları biz anı yaşamaktan çekmedik. Şimdi otogar yolcusuyuz. Maalesef artık veda vakti. Gidiyor. Ya geliş güzel de gidiş güzel de bu işlerde hiç. <laughs> Asla vedaları sevmiyorum. Asla ve asla. Gerçekten veda etmek çok zor. Neyse şimdi artık otogardan çıkayım çünkü burası çok kalabalık, bunaltıcı. Yeniden merhaba. Artık videonun kapanışını yapmaya geldim. Devam edecektim ama o gün hiçbir şey yapmadığım için çekmedim. Hani boş bir şey. Sadece dinlendim. Başka hiçbir şey yapmadım. O yüzden videoyu artık kapatmak istiyorum. Hatta şu an <laughs> editlerken o gün çekmediğimi fark ettim. Hani otogardan sonra. Bunun için de çok özür dilerim. Ama anı kalması adına böyle kısa bir vlog paylaşmak istedim. Şimdi fotoğraflarımızı zaten en sona eklemiş olurum. Bizim için dop dolu bir gün oldu. Çünkü bizim için bu buluşmanın çok büyük önemi vardı. Hani sadece gezdiğimiz yerler değil, bizim buluşmamız bir <laughs> mucizeydi. Çünkü biz 6 yıldır konuşuyoruz Esin'le. Yani 6 yıldır sosyal medyadan arkadaşız ve hiçbir şekilde birbirimizi görmemiştik daha. Bu ilk buluşmamızda, hani ilk defa birlikte görüşmemizde, hani öyle söyleyeyim. O yüzden aşırı sevindiriciydi ve son olmayacağına da eminim. Sadece ilk buluşmaydı. Umarım daha sonralarında daha güzel vloglar çekerim. O vloglar daha da güzel olur. Çünkü ben de artık kendimi hani geliştiriyorum. Sadece bu vlogda biz kendimize vakit ayırıp birbirimizi daha da yakından tanımak için yaptığımız vakitlere, yani nasıl söyleyeyim? Hani kendimize vakit ayırdık. Oralarda da kamerayı açıp da o anları bozmak da istemedik açıkçası. O yüzden de çok özür dilerim ama biz gerçekten çok keyif aldık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hani çok kısa bir vlog oldu ama bence güzel bir, anlamlı bir vlog oldu. Bunu da burada anı olarak kalmasını istiyorum. İlla ki sizlerin de böyle sosyal medyadan tanışıp real <laughs> Olacağı ya da olmak istediği kişiler vardır. Umarım sizler de yüz yüze gelirsiniz ve sosyal medyada o kadar çok şey paylaşıp, yani sosyal medya dediğim sosyal medyadan tanışıp çok şeyler paylaştığınız kişiyle yüz yüze gelmek o kadar güzel bir duyguymuş ki umarım hepiniz yaşarsınız. Beni bu duyguyu yaşamak isteyenler daha iyi anlayacaktır. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hatta Instagram hesabımda yana eklerim. Onu da birlikte dediğim gibi Esin'le düzenlemiştik. Profil resmimi, öne çıkanlarımı falan düzenledim. Ve artık içeriklerimi de daha da genişlettim. Ve yakında çok farklı daha içerikler de ekleyeceğim. Linkler paylaşmaya başlayacağım. Onlar da bana ortak olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.